Türklerin İslâmiyeti Kabülünde Türkistan Etkisi. Türkler arasında İslamiyet'in ilk yayılışı diğer yabancı dinlerle hemen aynı devre rastlar. Filhakika, Şark'ta Uygur, Şimal'de Hazar ve Garp'te Tuna Bulgarları sırayla Mani, Musa ve İsa dinlerini resmen kabul ederlerken, Maveraünnehir'de İslamiyet sekizinci ve onuncu asırlar arasında yayılmış ve İslam medeniyeti çok yüksek bir seviyeye ulaşarak diğer Türk ülkelerini tesir ve cazibesi altına almaya başlamıştı. Yeni dinin yayılabilmesi için Abbasiler zamanını beklemek gerekiyordu. İslam devrinden önce dini bir birliğe sahip olmayan Maveraünnehir'de İslamiyet kuvvetlenir ve onun yüksek medeniyeti karşısında bu dinler tedricen kaybolurken, bu münasebetle bu ülkede bir kültür kaynaşması vuku bulur. Bu sayede Türkistan İslam medeniyetinin kuruluşunda yetiştirdiği büyük alim ve fikir adamlarıyla müstesna bir mevki kazanır. Gerçekten bu ilk devrede yetişen Türk alimleri arasında bu medeniyetin kuruluşu ve İslamiyet'in yayılışı bakımından çok önemlidir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin dostunun oğlu olan Abdullah bin Mübarek el-Türki gibi tefsir, hadis ve fıkıh ilimlerinde mühim bir simanın Merv'de yetişebilmesi, İslamiyet'in ne derece kuvvetlenmekte olduğunu gösterir. Türkistan böylece ilmi, kültürü, büyük şehirleri, yüksek iktisadi ve içtimai hayatıyla İslam medeniyetinde çok ileri bir seviyeye ulaşmıştı ki, onuncu asır İslam coğrafyacılarının eserleri bu hususta çok zengin ve hayranlık veren sahifelerle doludur. İslamiyet, Halife Mutasım zamanında buralarda o derece yerleşmişti ki, dini kargaşadan kurtulan Maveraünnehir halkı, manevi bir birliğe kavuşmuş ve artık Şamani Oğuzlara karşı da gazaya başlamıştır. Profesör Doktor Osman Turan, Türk Cihan Hakimiyeti Mefkuresi, sayfa yüz elli dokuz yüz altmış bir, on yedi Haziran Mevlana Takvimi.